Hoş geldiniz. Merhabalar arkadaşlar. Şimdi şuradan tığ battının altından girdik. Bir şişe zincir çektik. Şeyle düğümledik. bir, iki, üç tane zincir çektik. Şuradan bir, iki, bir, iki, üç, dört, dört tane zincir çektim arkadaşlar. Şimdi şuradan üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Şimdi şuradan zincirin tığ battının altından girdik. Düğümledik. bir, iki, üç. üç zincir çektik. Şimdi şuradan bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi arkadaşlar şuradan düğümledik. üç zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Şimdi şuradan giriyoruz. bir, iki, üç. Şimdi şuradan bak. bir, iki, üç, dört tane zincir çektik. Şimdi şöyle bir, iki, üç. Şimdi arkadaşlar şuradan da giriyoruz. üç tane oldu. bir, iki, üç tane zincir çektim. Şuraya yaptım. Şimdi şuradan bir, bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Düğümledim. bir, iki, üç. Şuraya yaptık. bir, iki, üç tane zincir çektim. Şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim arkadaşlar. Geri çevirdim. Şuradan altın arkasına düğümledim. Şimdi geri çeviriyorum. Bir zincir çektim. Şuraya sık iğne yaptım bak. bir, iki, üç, dört. beş tane zincir çektim. Şimdi şuradan iki tane baş aldım. bir, iki, üç. bir, iki tane zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi.
yedi, sekiz tane yapıyor. Trabzon yapıyor bu zaten. Şimdi şuraya düğümlüyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çektik. iki baş aldık. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi arkadaşlar şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi arkadaşlar şuraya bir e, sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. bir, iki baş aldım. Tekrar şuraya şöyle aldım. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi şuraya trabzon çektiğim yere sık iğne dolduracağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Arkadaşlar yedi tane zincir çektik. Şöyle. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. bir, iki baş aldım. bir, iki, üç. Arkadaşlar şimdi bir, iki. Şimdi şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç. Şimdi şuraya düğümlüyoruz. Şimdi arkadaşlar şuradan da şuraya düğümlüyoruz. bir. Şimdi şuraya bir, iki, iki, üç. Şimdi şuradan aldık. bir, iki, üç. bir, bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar şimdi bir, üç çekiyor. bir, iki, üç, dört, üç çektik. Şimdi şuraya düğümlüyoruz. bir, iki, bir, bir, iki, üç. Şimdi şunun arasından giriyor tığ battının. bir, iki çekiyor. bir, iki, üç, dört çektik arkadaşlar. Düğümledik. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört. Düğümledik. üç zincir çektik. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Arkadaşlar şimdi şöyle yaptık arkadaşlar. Ucuna şey yapacağız. Kiraz oyası yapacağız. Kiraz gibi yapıyoruz. Şimdi şu maviyi alıyoruz arkadaşlar. Çiçeğine göre uyduruyor, şeyin çiçeğine göre. Yazmanın çiçeğine göre. Bak şuna uyuyor bak. Mavisine.
Şimdi arkadaşlar şuraya aldık şimdi. bir, iki, üç, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi arkadaşlar başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Tam altta. Şimdi arkadaşlar şuraya düğümlüyoruz. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş. Şimdi arkadaşlar şuraya bir şey diyorum, bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. üç zincir çekiyor, bir düğüm ediyor. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç.
Şimdi bir, iki, üç, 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 dört. Şimdi şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on beş, on altı, on yedi.
bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Şimdi şuradan şuraya düğümlüyüm arkadaşlar. Bir zincir çektik. Şimdi şuradan bir, bir, iki, üç. üç zincir çekiyor. Bir düğümlü yok. bir, iki, üç düğümlü yok. bir, iki, üç düğümlü yok. bir, iki, üç düğümlü yok. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, bir, iki, üç. Düğümledik. bir, iki, üç. üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Şimdi arkadaşlar şuraya bir, iki.
Arkadaşlar, oyamız şöyle. Böyle arkadaşlar oyamız. Şimdi şey işledik, hazırladık size. Şimdi bak arkadaşlar, çok güzel. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.